Arkadaşlar bugün sizlerle Mert ve Yusuf'la YouTube çekiyoruz. Bir de ben varım. Şöyle bacağını yapalım. Yusuf'ta sıra. Yusuf yapsın bunu. Yusuf nasıl bir şey çiziyor? Yusuf da çok güzel çiziyor. <laughs> Yusuf çizemedi, ben çizdim. Mert çiziyor.
Tava.
Tava diyor. Ben yapıyorum. Yusuf yapıyor. Yusuf ne yap?
Hepsi bak Yusuf, bak böyle yapacaksın.
Yusuf ne yapıyor? Yusuf bak böyle yapma. Mert yapıyor.
Tamam.
Şöyle ben yapayım. Yusuf yapsın. Doğru yaptı Yusuf da. Mert, ben yapıyorum, ben yapıyorum. Mert yapıyor. Yusuf yapıyor. Tamamdır. Olmadı, bir de ben çizeyim. Tamamdır. Sıra bende.
Yok.
Şöyle bunu çizelim. Mert'te sıra. Mert, burada köpek balığı var galiba. Doğru.
Ananas.
Yusuf yapsın.
Ananas. Ananas çıktı.
Doğru yapıyorsun. Bayağı. Su bayağı iyi çizdi ha. Bayağı iyi çizdi çocuk. Mert yapıyor.
Kaldım.
Şapkası yok galiba arkadaşlar.
Aa, şapkası. Bu ne?
Yusuf yapsın bunu.
Kitap kitap.
Kitap. Bu ne arkadaşlar ya? Arkadaşlar bu ne? Bence böyledir.
Evet.
Ha, doğru yaptık.
Ha, bir şey yok.
Bir kere.
Çıkar.
Mert yapsın.
Aa.
Mert, bu neydi?
Abi bak bu kılıç işi bak.
Öyle değil. Öyle değil.
Öyle değil.
Bak böyle yapacaktın. Nasıl? Burada ne var? Cam yok.
Tam yok.
Kedi varmış camda.
<laughs> You have you.
Şimdi burada
Aa. Abi, evet tamam.
avokado. Tamam, Yusuf yapsın. Yusuf yapsın diyecektim, olmadı. Bunu Yusuf yapsın.
Bunu dinozor. Bu dinozorlu bu arada.
Yuh, Yusuf o ne?
Yusuf.
Ejderha olduğunu düşünüyorum ben.
Yusuf böyle çizse. Ya olmuyor. Heh.
Yap.
Aa, bunu yok. Bunu.
Ya bunu yok tabii. Başka ne oluyor?
Aa.
Burada tabak yok abi. Tabak yok.
Aa, abi. Aa.
Mert yapsın bunu. Evet. Mert bu ne?
Bakalım Mert biliyor mu? Doğru. Ben yapıyorum.
Kıyafet.
Doğru. Yusuf yapıyor. Aslında Yusuf doğru yapıyor mu? Vermiyor. Yaptı Yusuf. Ben yapıyorum.
He. Ah, ben
Mert yaptı. Yusuf Mert yapsın bunu. Bu böyle bir şey ya. Mert yapamadın. Mert öyle değil ama bak.
Dur dur ben yapayım. Ben.
Yusuf dur yapıyorum. Bakın böyle yapmanız lazım. Bak bura nasıl ya?
Evet. Evet abi bak. Biz buraya kıcak şey yapıyorduk.
Tamam Yusuf bırak artık. Heh oldu sonunda. Burada ne eksik? Bu mu eksik?
Ben biliyorum.
Yay yok yay.
Ya yok.
Şurada mı? Yay yok ama olmuyor yay.
Ben biliyorum.
Olmadı. Şurada bir yay olması lazım.
Ben biliyorum.
Olmuyor yok başka bir.
Hey kelebek.
Kelebek yok kelebek yok. Mert öyle kelebek mi çizilir? Kürek.
Kürek.
Kürek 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 kürek. Olmuyor.
Bira bira o bira.
Ki. Aç.
Aç. Tamam Yusuf tamam Yusuf ya. Yusuf yapma.
Tamam tamam. Aç.
Aç. Mert yapsın.
Ah, kurabiye.
Ben sanki kurabiyeni çok seviyorum.
Kurabiye. Ah.
Telefon.
Telefon.
Öyle değil Yusuf bak. Şurada bak kablo var ya, kabloyla birleştireceksiniz.
Bak o. Evet.
<coughs>
Oy doğru yaptı Yusuf da. Mert yapsın.
Ben oradan başlamayacağım. O, he.
Şimdi burada ne eksik?
Balık balık balık.
Balık ne alaka?
Aha dur. Işınlananlar senin.
O ne?
Balık lazım balık balık.
Yusuf o ne, balık mı?
Balık.
Tam bırak.
Aha orta kesin.
Olta da biz oltayı nasıl yapacağız? Ha balık.
Ah.
Doğru söylediniz. Biz doğru söyledik ama olmadı.
Ah.
He, çay çay kahve kahve kahve. Tamamdır kral.
Ah.
Burada bak ben bunu biliyorum Mert, sen bunu anlamazsın. Bak bir kitapta okumuştum onu. Nasıl 33 oluyor? Bir dakika Mert, bir dakika dur bakayım. Bu nasıl oluyor ya? Şöyle bir şey yapayım. 19 19. Ne yapabiliriz?
Ben balığı buluyorum.
Yusuf çok mantıklı yaptı.
He.
Şöyle bir şey var.
Şöyle. Bak bu.
X O X X O X. Daire yap. Daire mi? X ya da daire. Bir dakika ya. Hiçbir şey olmuyor ki. Bir dakika, bir dakika dur. Ya bizim beyin mi gitti?
Aa.
He he, çizgi çizgi çizgi. Yani şöyle ilerlemeye devam edelim.
Kıyafet kıyafet.
Kıyafet. Bir dakika, şey yok. Neydi adı? Kemer, kemer yok.
Bunu.
Burun burun. Çok güzel bir şey. Alkışlar.
Dur bak bunu ben. Bunu ben.
Mert yap.
<laughs> Tebrikler verdi.
Abi sosis. Abi bunu hatırladık.
Değil.
Ben
Bak şu kadın şurasını yapalım.
He, anladım.
Hangisi bak şuradan.
Bu da kime bağlayacaksın?
Ayakkabı işte.
Ayakkabı. He.
Doğru yaptık.
Aa, bunu bize. Bunu.
Arkadaşlar ne yapmamız lazım? Ne yapacağız?
arkadaşlar bize bir örnek verin.
Yorumlara yazın ya.
Ne be?
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bize burada bir örnek verin. Lütfen. Videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.